Üçüncü bölümü bu. Sinek lekesi kurum hastalığı, kara çürük ve acı çürüklük. Benim adım Christy Greg McGuffin. Ben, Ontario Tarım, Gıda ve Kırsal İşler Bakanlığı'nda bir bahçe bitkileri entegre zararlı yönetimi uzmanıyım. Bu seride Ontario elma bahçelerinin çeşitli böcek ve hastalık zararlılarını, biyolojilerini ve tanımlamalarını, nasıl izleneceklerini ve bazı genel yönetim uygulamalarını inceleyeceğiz. Öncelikle sinek lekesi ve isli leke ile başlayalım. Bunlar aslında iki farklı hastalık, ancak genellikle aynı meyve üzerinde ortaya çıktıkları için bir kompleks içinde anılırlar. Ayrıca belirtiler genellikle yaz ortasından hasada kadar meydana gelmediği için geç yaz hastalıkları olarak da adlandırılırlar. İlginç bir şekilde bu hastalıklar yüzeysel hastalıklardır ve hifler epidermal dokunun katmanına kadar uzanmaz. İzlenebilir ancak meyvenin piyasa değerini düşürürler. Daha açık cilt tiplerinde daha sık görülür. Tipik olarak daha iyi görünebilir çünkü olgunlaşan çeşitlerde bunu daha sık görmeye meyillisiniz ve bu genellikle daha geç sezonlarda fungisit programlarının azalmasından kaynaklanır. Yani bu karmaşık içinde yer alan bir dizi patojen var, hepsi fungisitlere çeşitli şekillerde yanıt veriyor. Ancak genel olarak sinek lekesi semptomları bu küçük, siyah mantar cisimleri olarak görünür. Bireysel enfeksiyonlar olarak görünseler de mikroskop altında bakıldığında aslında hepsi meyvenin yüzeyinde düzensiz gruplar veya lekeler oluşturan bir dizi miselyum ile birbirine bağlıdır. Yüzeyde düzensiz, bulanık, neredeyse gri ile kahverengi arasında bir renk olarak belirebilir ve patojen geliştikçe bu lekeler birleşerek daha büyük alanlar oluşturabilir. İsli leke, yaprak bitinin beslenmesiyle oluşan balözü üzerinde büyüyen isli küf ile karıştırılabilir. Isli küfü, yaprak biti istilasının olduğu yerlerin çeşitli yüzeylerinde görmeye meyillisinizdir. Bunu meyvede, yapraklarda, hatta dallarda bile görebilirsiniz. Oysa isli leke yalnızca meyveye özgüdür. Ayrıca bölgede yaprak biti beslenmesine dair bir iz de yoktur. Sinek lekesi ve isli leke kompleksi genellikle kışı geçirir. Elma ağacının kendisinde, dallarda ya da bahçe zeminine düşen meyvelerde kışı geçirebilirler. Ancak daha sık rastlanan durum bu komplekstir. Sporlar, kışı geçiren odunsu konaklardan bahçeye taşınır. Özellikle böğürtlende veya yabani ahudududu ve böğürtlenlerde sıkça görülür. Ve bu sporlar çiçek açtıktan kısa bir süre sonra rüzgar veya yağmur tarafından dağıtılır ve yıl boyunca devam edebilir. Sezonun ilerleyen zamanlarında en şiddetli enfeksiyonların çoğunluğuna neden olan, bu ilk enfeksiyon tarafından kaynaklanan ikincil enfeksiyondur.
Bu karmaşık durum sıcak ve nemli, rutubetli havayı tercih eder. Gerçekten de yaz aylarında yağış miktarıyla doğrudan ilişkilidir. Ancak sıcak, kuru hava dönemlerinde, özellikle yaz ortasında bu belirtiler uykuda kalabilir ya da gelişimini erteleyebilir. Bu da genellikle belirtilerin hasat zamanına yakın gelişmeye başlamasının nedenidir. Bakımsız bir bahçede isli leke aslında sinek beneklerinden daha erken veya önce gelişir. Tipik olarak enfeksiyon, petal dökülmesinden yaklaşık iki ila üç hafta sonra isli leke ile başlar. Ancak belirtiler enfeksiyondan sonraki birkaç hafta boyunca gelişmez. Yani ideal koşullarda belirtiler gelişmeye başlamadan önce muhtemelen birkaç hafta vardır. Ama ideal olmayan koşullarda bu belirtilerin gerçekten göstermeye başlaması bir ay veya daha sonra olabilir. Lekesi, Sooty Blotch'a göre biraz daha geç enfekte olur. Sinek lekesi enfeksiyonunun başlangıcı için bir model üretilmiştir. Bu, yaprak dökümünden sonra biriken iki yüz yetmiş ıslaklık saati üzerine kuruludur. Bu, bir sicim yaprak nem monitörüne dayanmaktadır. Artık dijital yaprak nem sensörlerine geçtiğimize göre bu genellikle biriken yüz yetmiş ila yüz seksen ıslaklık saati olarak azaltılabilir. Sinek lekesi enfeksiyonunun gerçekleştiği tetikleyici noktadır. Ve ondan sonra aynı miktarda zaman geçtikten sonra meyve belirtileri gelişmeye başlayacak. Yine flik salgınına benzer şekilde. İdeal koşullar altında bu çok daha kısa bir zaman dilimi olabilir. Az önce bahsettiğim modeli gösteriyor ve dikkat etmemiz gereken bazı önemli zamanlamalar var. Yani yaprak dökümünden hemen sonra o askosporları, vahşi hortumdan salınan o sinek benekli askosporlar ve bu kuluçka yaprak dökümünden sonra ilk yaprak ıslanma saatleri boyunca gerçekleşir. Yine de iki yüz yetmiş sinek benek enfeksiyonunun aslında elmalar üzerinde başlamaya başladığı tetikleyici olarak kabul ediliyor. Bu dijital sensör kullanılarak daha az olurdu. Sonra iki yüz yetmiş yaprak ıslatma saati boyunca sporlar elmaların üzerinde kuluçkaya yatıyor. Ve bu süre zarfında belirtiler gelişmeye başlamadan önce yaklaşık beş yüz kırk saat veya enfeksiyonu meydana getiren süre kadar bir zaman geçiyor. İşte o zaman belirtilerin gelişmeye başladığını görmeye başlıyorsunuz ve o andan itibaren mevsim boyunca meyvede ikincil enfeksiyon meydana gelebilir. Daha önce de belirttiğim gibi enfeksiyon petal dökülmesinden hemen sonra bile gerçekleşebilirken bu genellikle daha çok geç yaz veya erken sonbaharda yaygın olmaktadır. Bunun tipik nedeni semptom gelişiminin hasada yakın fungisit korumasının biraz daha sınırlı olduğu zamanlarda başlamasıdır. Bu sıklıkla ya kalıntıların yıkanması ya da gevşek kara leke programlarının uygulanması nedeniyle olabilir.
Olumsuz koşullar sırasında uykuya geçmesi de mümkündür. Ve böylece sıcak ve kuru yaz koşulları sırasında bu büyümenin azaldığını görebilirsiniz. Ve sonra sonbahar daha ideal koşullara döndüğünde semptom gelişiminin tekrar başladığını görmeye başlarsınız. Genellikle yine semptomların orta mevsimden hasat zamanına kadar olan dönemde ilk ortaya çıktığını gözlemlemek önemlidir. O bloktaki ağaç başına birden fazla meyveyi incelemeye çalışın ve bunun bir kısmını daha yavaş kuruyan koşullarda olan meyvelere odaklayın. Yine çünkü bu patojenler nemli ortamları tercih eder. Bu yüzden iç kısım taç yapraklarında bulunan meyvelere daha fazla odaklanmak bu gelişme açısından bir fikir verecektir. Ve aynı zamanda izleme yaparken petal dökülmesinden itibaren yaprak ıslaklık saatlerini de biriktiriyorsunuz. Ve bunu enfeksiyon başlangıcı için sinek lekesi başlatılmasına dayandırıyorsunuz. Yani sinek lekesi ve isli leke yönetim stratejileri açısından nemli ortamları tercih ettikleri için budama ve sıkışık meyveleri seyreltme iyileştirilmiş hava dolaşımını sağlayacaktır. Ayrıca fungisit kapsamını ve daha iyi korumayı da destekleyecektir. Yine alternatif konakçıları ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Çoğu zaman bu enfeksiyon bahçeye bitişik konakçılardan gelir. Özellikle yabani ahududu ve böğürtlen gibi şeyler. Çitlerin etrafındaki bu bitkileri temizlemeye çalışıyoruz. Şu anda bilinen bir çeşit direnci yok ama daha geç olgunlaşan çeşitlerin daha hassas olduğu görülüyor. Bu yüzden yabani elmaya karşı ilaçlama programlarını azalttıktan sonra geç sezon yönetim programlarınızı gerçekten hedef almalısınız. Kimyasal kontroller açısından bahsettiğim gibi genellikle bu yabani elma kontrolündeki azalma. Hasat zamanına yakın bu belirtilerin ortaya çıkışını görmemizin nedeni budur. Geç yaz fungisit programını sürdürmeye çalışmak önemlidir. Püskürtme aralıklarının yirmi bir günü aşmasına izin vermemeye çalışın. Özellikle ıslak koşullarda. Aklınızda bulundurun ki son uygulamadan bu yana iki inçten fazla yağmur yağdıysa kalıntı seviyelerinin çok sınırlı olduğu ve özellikle meyvenizi hasat etmeye bir aydan fazla zaman varsa yeniden uygulama gerekeceği olasılığı yüksektir. Geç yaz fungisit programını sürdürmek de önemlidir çünkü erken yazda uygulanan fungisitlerin mevcut enfeksiyonları tamamen ortadan kaldırmadığı gösterilmiştir. Yani onlar aslında fungisit koruması orada olduğu sürece enfeksiyonları sadece baskılarlar. Ancak kalıntılar tükendiğinde büyüme tekrar başlayabilir. Dolayısıyla hasada kadar korumayı sürdürmek gerçekten önemlidir.
Ontario'daki bazı diğer önemli geç sezon hastalık zararlılarına geçiş yapıyoruz ki bunlar meyve çürüklükleridir. İlk olarak siyah çürüklükle başlayacağız. Aslında ağacın birçok farklı bölümünü etkileyebilir. Bu yüzden belirtileri bulabileceğimiz her bir bölümü ayrı ayrı inceleyeceğiz. Öncelikle siyah çubuk için gördüğümüz yaprak belirtileriyle başlayalım ve bu kurbağa gözü yaprak lekesi olarak bilinir. Ve bunu kısaca önceki bir sunumda sedir elma pasını tartışırken değinmiştik. Kurbağa gözü yaprak lekesi önce küçük mor benekler olarak başlar ancak küçük lezyonlara dönüşür. Bundan çok daha büyük olmazlar. dört ile beş milimetre boyutunda. Ve etraflarında koyu kahverengi bir kenarlık ile açık kahverengi bir merkezleri vardır. Gerçekten de bir kurbağa gözüne benzer bir görünümleri var. Yaprağın resminden görebileceğiniz gibi. Bu bireysel lezyonlar genişlemiyor. Daha yakından bakabilirseniz mevcut olan tüm tekil lezyonları görebilirsiniz ki bunlar meydana gelen her tekil enfeksiyonu gösterir. Bunlar yaprak üzerinde tek büyük bir leke haline gelmedi. Bunlarda yapraklar kurbağa gözü yaprak lekesi ile ciddi şekilde enfekte olduğunda yapraklar çoğu zaman sararıp ağaçtan erken düşer. Şimdi bir bahçede ortaya çıkabilecek diğer bazı sorunları ayırt etmek de önemlidir. Kurbağa gözü yaprak lekesi sık sık yanık püskürtme ile karıştırılabilir. Yani tekrar belirtmek gerekirse kurbağa gözünde o koyu dış kenarlık ile açık kahverengi merkez bulunur. Oldukça belirgin yuvarlak bir şekil korur, düzensiz lekeler haline gelmez, oysa sprey yanığında bunu görebilirsiniz. Yani şekillerin hepsi düzenli değil. Yaprağın üzerinde suyun biriktiği yerleri ve lekelerin kendilerinin renklendirmesi genellikle renk açısından oldukça düzenli. Bu durumun ilk aşaması oldukça çökük görünebilir ve kabuğun altında kırmızıdan mora bir renk değişimiyle kendini belli eder. Ve bu patojenin ilk olarak enfekte olduğu yol aslında bir yara yoluyla olur ve bu mevcut bir hastalık yoluyla olabilir. İster ateş yanığı kanseri gibi bir şey olsun, soğuk hasarı ya da kabukta meydana gelebilecek çatlaklar yoluyla da yaygın olarak girebilir. Dolu hasarı gibi. Budama kesikleri. Eğer siyah çürüklük enfeksiyonuna elverişli zamanlarda budama yapılırsa, aynı zamanda böcek hasarı ya da sıkça geyik hasarı, geyik yemesi hasarı gibi hayvan hasarları yoluyla da bulaşabilir.
İlerledikçe mor bir renk değişimi olarak başlar. Ancak kanser ilerledikçe odun daralmaya başlar ve kabuğun soyulması gerçekleşir ki bu da güneş yanığındaki gibi derinin soyulması gibi düşünülebilir. Ve sonunda odunun altı siyaha dönmeye başlar. Çatlar, daha fazla kabuk soyulur ve ağacın dalında ya da gövdesinde gerçekten ilerlemeye başlar. Kanserler üzerinde üretilmeye başlanan meyve gövdelerini de görebilirsiniz. Bu dal üzerinde görebileceğiniz küçük siyah noktalar. Bunlar daha sonra daha fazla enfeksiyona neden olan sporlar üretiyor. Kanserler açısından dallarda meydana gelenlerde, kanserin olduğu noktanın ötesinde kalan kısım artık ihtiyacı olan besinleri alamadığı için sıklıkla dal kuruması görülür. Bu yüzden solma ve kuruma meydana gelir. Ayrıca alt gövdedeki o kanserin şiddetine bağlı olarak ağır meyve yükü altında o dalın kırılması da mümkündür. Bu da ağacın çevresinin kesilmesine ve aşırıya varan durumlarda ağacın ölümüne veya çökmesine neden olabilir. Şimdi siyah çürüklük enfeksiyonu aslında meyve oluşumu zamanında da gerçekleşebilir. Yani çanak kapanırken. Enfeksiyon olasılığı vardır. Kaliksin kapanması patojenin içeri girmesi için doğal bir açıklık sunabilir ve böylece meyvenin kaliks ucunda lezyonun geliştiğini görmeye başlarsınız, geliştikçe. Benzer türde semptomlar üreten diğer patojenler de var. Bu yüzden bu diğer patojenleri de ayırt etmek önemlidir. Ancak kaliks çürüğü riski siyah çürüğe neden olur. Açık ve koyu ten renginde bu halkalar oluşur ve gerçekten genişlemeye başlar. Ve bu lezyon tüm meyve boyunca yayılır. Bu yüzden sonunda bunun meyvenin üstüne doğru hareket ettiğini ve tüm meyveyi ele geçirdiğini görmeye başlarsınız. Çoğu zaman ağaçtan da düşer. Ancak meyve çürüklüğü enfeksiyonu aslında sezon boyunca herhangi bir zamanda meydana gelebilir. Sadece o çanak ucu çürümesiyle ilgili değil. Yani enfeksiyon başlangıçta cildin yüzeyinde gelişen koyu mor lekeler olarak başlar ve bunlar genişlemeye başladıkça iç içe açık ve koyu halkalar halinde gelişirler. Lezyon tüm meyveyi ele geçirmeye başlar. Şimdi kara çürüklüğün önemli bir özelliği sert bir çürüklük olmasıdır. Yani meyve aslında yuvarlak şeklini korur, bu da onu acı çürüklükten ayırt etmek için önemlidir ki onu birazdan konuşacağız. Bazılarını görebilirsiniz. Üçüncü bölümü bu. Sinek lekesi kurum hastalığı, kara çürük ve acı Ancak her zaman böyle olmaz, bu yüzden aranması gereken bir şey olmayabilir. Sık sık siyah çürüklük, mumyalaşmış meyvelerle ilişkilendirilir. Meyve mumyalarıyla olan ilişki ve bunlar genellikle kimyasal inceltme ile ağaçta tutulan meyveciklerdir ve çoğu durumda siyah çürüklük patojenini barındırmaya meyillidirler ve bu yüzden geç sezon siyah çürüklük gelişimi için mükemmel bir enfeksiyon kaynağı olabilirler. Yani siyah çürüklük kışı bahçede geçirir. Ayrıca bitişik odunluklarda da kışı geçirir ve ölü ve çürüyen dokular üzerinde de tercih ettiği gibi mumyalaşmış meyve üzerinde de bulunur. Dolayısıyla çeşit hassasiyeti meyvelerini ağaçta tutmaya eğilimli olanlar biraz daha hassas olabilirler. Yani Gala, Honeycrisp, Cortland, Northern Spy gibi çeşitler. Ayrıca kış hasarı görmüş, ateş yanıklığı kesüsü olan ve oldukça agresif budama yapılmış ağaçlar da kararmış çürüklük enfeksiyonuna karşı daha hassas olma eğilimindedirler. Yani enfeksiyon başına tomurcuk açılışından itibaren meydana gelebilir. Ancak genellikle sporların zirve salınımını taç yaprak dökümünden sonra görürsünüz. Genellikle bu taç yaprak dökümünden yaz ortasına kadar olan işte D S çürüklük için izleme yaparken ölü çürüyen dokuları, kanser belirtilerini ve mumyalaşmış meyveleri aramak bu resimden görebileceğiniz gibi. Enfekte ölü dalın gelişen sürgünler için inokulum kaynağı olarak hizmet ettiği yanında ve yağmur olaylarıyla yaprak üzerine sıçrayan tüm sporları görebilirsiniz ve bu da kurbağa gözü yaprak lekesine neden olur. Bu sorunlara dikkat etmek. Ayrıca meyve izlemek, ağaç başına birden fazla meyve bakmak ve enfeksiyon belirtileri aramak önemlidir. Siyah çürüklüğü kontrol etmek açısından. Ölü veya hastalıklı odunları mümkün olduğunca budamaya çalışmak, onları bahçeden çıkarmak. Bunu yakmak veya öğütmek sadece bahçe zemininde bırakmaya kıyasla düşünün. Bahçenin yakınında odun yığınları tutmamaya çalışın. Çünkü bunlar da inokulum kaynakları olabilir ve mümkünse işçilik yoğun olsa da mümkün olduğunca mumyalaşmış meyveyi çıkarmaya çalışın. Çünkü yine inokulumu barındırabilirler. Siyah çürüklük öyküsü varsa o zaman yaz boyunca bir fungisit programını sürdürmek çok önemlidir. Gerçekten meyve çürüklerine karşı etkili olan fungisitleri hedeflemeye başlamak yaklaşık. Sıkı kümelemeden pembe renge, taç yaprak dökümü zamanlamasına kadar devam etmek.
Ontario'da gerçekten sorun olmaya başlayan başka bir meyve çürüklüğü türü acı çürüklüktür. Bu, başlangıçta güney hastalığı olarak kabul edilirdi. Ancak şimdi eyaletimizde daha sıcak, daha nemli iklim koşullarını görmeye başladığımız için bu hastalığın gelişimini daha fazla görmeye başlıyoruz. Yani başlangıcı meyvede kararmış, çürüklüğün görünümüne oldukça benzer. Küçük koyu kahverengi lekeler olarak başlar ve meyve olgunlaştıkça büyümeye başlar. Şimdi genellikle, özellikle açık renkli meyvelerde lezyon etrafında kırmızı bir hale gelişmeye başlar. Yani eğer bu lezyonlar küçükse bazen San Jose ölçeğine çok benzer görünebilir. Bu küçük lekeler aynı zamanda acı çukura veya lentisel çöküntüye de çok benzer görünebilir. Bu resimde lezyon geliştikçe hala ayakta duran o kırmızı haleyi görebilirsiniz. Dışarıda oldukça belirgin hale gelen bu kırmızı haleyi, çürükle birlikte o konsantrik halkalar açısından hala görebilirsiniz. Yani bu lezyonlar ilerledikçe acı çürüklük için çok belirgin özellikler üretmeye başlarlar ve böylece siyah çürüklüğün şeklini korumasının aksine acı çürüklük çökük lezyonlara sahiptir. Yani ya bu düz lezyonları görürsünüz ya da meyve gerçekten gelişmeye başladıkça ve o lezyonun altındaki doku sadece çökerek oldukça çökük olabilir. Acı çürüklüğün diğer ayırt edici özelliği, bu ıslak, nemli koşullar sırasında lezyonun yüzeyinde üretilen bu somon renkli sporları görmeye başlarsınız. Başka bir ayırt edici acı çürüklük özelliği, çürüklüğün çekirdek içindeki ilerlemesidir ve V şeklinde bir çürüme meydana gelebilir. Burada çekirdeğe doğru aşağıya doğru uzanan görebilirsiniz, siyah çürüklüğün ise etin içinde oldukça yuvarlak bir çürüme şeklini koruduğu gibi. Şimdi, bu her zaman kesinlikle durum değildir. Her zaman bu çok belirgin V şeklindeki çubuğu göremezsiniz, bu yüzden bunu ana ayırt edici özellik olarak tutmazdım. Ama kesinlikle bu patojeni tanımaya çalışırken aramak için bir şey. Yani ne yazık ki Ontario'da acı çürüklüğün biyolojisi çok iyi bilinmiyor. Ancak şüphelenilen, kararmış çürükle benzer şekilde enfekte olmamış mumyalarda kışı geçirmesi, ayrıca ağacın kabuğunda ve çatlaklarında veya diğer hastalıklardan kaynaklanan kanserlerde de kışı geçirebilir. Enfeksiyonun meyve gelişiminden sonra herhangi bir zamanda meydana gelebileceği görülüyor. Ancak genellikle semptomlar orta ila geç sezonda meydana gelir ve genellikle yüksek sıcaklıkların ardından olur. Yağmurlarla veya gök gürültülü fırtınalarla birlikte. Yani yine güney hastalığı gerçekten o çok sıcak, çok nemli havayı tercih eder.
Şimdi, acı çürüklük ile siyah çürüklük arasındaki diğer fark, acı çürüklüğün enfeksiyona neden olmak için bir yaraya ihtiyaç duymamasıdır. Yani eğer bahçede bir enfeksiyon meydana gelmişse, bu başka meyvelere ve diğer dokulara herhangi bir yara olmaksızın yayılmaya devam edebilir. Yani yönetim açısından kültürel uygulamalar idealdir. O ölü odunu mümkün olduğunca budamaya çalışmak. Enfekte meyveyi de çıkarmaya çalışmak. El ile inceltilmiş meyvenin bahçe zemininde bırakıldığında acı çürüklük enfeksiyonlarının yayıldığını görmek çok yaygındır. Bu patojen ağaçlarda olgunlaşan meyveyi enfekte etmeye devam edebilir. Bu yüzden sezon boyunca ve sezon sonunda tüm o düşen meyveyi kaldırmak, inokulum yükünü azaltmak için gerçekten önemlidir. Ayrıca bazı koruyucuların meyvenin iç sıcaklığını azaltmaya yardımcı olabileceği ve böylece patojen enfeksiyonuna karşı daha az bağışıklık kazandırabileceği düşünülmüştür. Yani Surround veya Screen Duo gibi bazı koruyucuları sürmek o kapsamı iyileştirmeye yardımcı olabilir. Aksi takdirde sezon boyunca kimyasal kontrolleri sürdürmek önemli olmaya devam edecek. Yine özellikle sıcaklık yüksek ve nem de çok yüksekse geç sezon kontrolüne odaklanmak, hastalık gelişimini gerçekten tercih eden o koşullar. Önemli olan on gün ile on dört gün aralığıyla devam etmek ve hasat kadar bu oranı sürdürmek, çünkü depolamaya giren ve çıkarken acı çürüklük enfeksiyonu ile çıkan sağlıklı ve temiz görünümlü meyveler görmek yaygındır. Bu da hasattan hemen önce bir ön hasat enfeksiyonunun olduğunu ve bazı sorunlara neden olduğunu gösterir. Yani bu benim sunumumun sonuna getiriyor. Yine daha fazla bilgi için herhangi bir kaynak arıyorsanız, Ontario Crop I P M web sitemizdeki elma modülüne bakmanızı öneririm. Bu bilgi aynı zamanda üç yüz on entegre zararlı yönetimi için elma yayınımızda da bulunabilir. Elma hastalığı için başka harika bir kaynak, Elma ve armut hastalıkları ve zararlıları kompendiyumudur. Yani bu benimle katıldığınız için teşekkür ederim. İletişim bilgilerim bu slaytta listelenmiştir. Herhangi bir sorunuz veya yorumunuz varsa bana ulaşmaktan çekinmeyin. Ayrıca Ontario'daki meyve üretimi hakkında zamanında bilgi için On Fruit C A blogumuza abone olmanızı da öneririm. Ancak her zaman böyle